Evet, hepinize selamlar. Ben Furkan ve bugün sizlerle birlikte introda da gördüğünüz gibi bir puzzle çözeceğiz. Ama bu puzzle Google'a yazdığınız zaman çıkan puzzle'lardan değil. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Genel anlamda uzun zamandır da yoktum. Genel muhabbetimizi yine puzzle çözerken yaparız diye düşünüyorum. Videoyu beğenirseniz de like atmayı unutmayın. Evet, geldim. Selamlar. Şimdi çok farklı bir video çekiyorum. Daha önceden hiç böyle video çekmedim. Aslında bayağıdır video da çekmiyorum. O yüzden videonun nasıl çekildiğini de unutmuşum açıkçası. O yüzden kusuruma bakmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Şimdi bu Galileo Star Puzzle arkadaşlar. Dediğim gibi normal puzzle'lardan, yani yapboz dediğimiz puzzle'lardan farklı bir puzzle türü. Türkiye'de çok yok. Yurt dışında genellikle çok fazla satılıyor. Şöyle kutusunu inceledikten sonra hemen puzzle'ı açacağım. Ama açmadan önce şöyle bir şey var. Şimdi bu puzzle'ı dağıtacağız bir. Dağıttıktan sonra tekrardan toplamaya çalışacağız. Bunun olayı bu. Önce bozuyorsun, sonra tekrardan eski haline geri döndürüyorsun. Ama gerçekten zor. Saatlerinizi hatta günlerinizi alabilecek puzzle türleri var. Bunun derecesi yok şu anda gördüğüm kadarıyla, ya da var, koparmışlar, yani çizmişler. Normalde bu tarz puzzle'larda derece oluyor. 1'den 5'e kadar veya 1'den 10'a kadar. Ama tahminlerime göre bunun derecesi 3 veya 4'tür. Dediğim gibi puzzle'a bakmak istiyorum ki yaparken, yani bozduktan sonra toparlaması kolay olsun. Şöyle paketinden çıkardıktan sonra bu da bu şöyle dursun. Şimdilik siz de rahat görebiliyorsunuzdur umarım. Dediğim gibi ilk bu tarzda video çekim denemem. Şimdi gördüğüm kadarıyla bir dakika şöyle çevirsem. Bu bir yıldız arkadaşlar bu arada. Galileo'nun hayatını bilmeyenler de varsa YouTube'da veya Google'da çok fazla bilgi mevcut. Gidin araştırın. Burada yani bunu anlatmayı düşünmüyorum. Daha çok boş muhabbet ve puzzle'ı çözme odaklı ilerleyeceğim. Şimdi toplamda 6 tane birbirine geçen parça var. Bu parçalardan 1, 2 tanesi birbirine gidiyor. 2. Bir dakika. Şu 6 baz alırsak 6'a 2 tane parça geliyor desek. Aynı şekilde simetri tam üst tarafına da bir parça gelse. Yani az çok kavradığım şu anda galiba. Kamera çok sıcak uyarısı veriyor. Niye? Işıktan dolayı galiba. Işık buraya değiyor da bir yanda. Neyse. Çok sorun olursa kapatırım. Evet, bozabilirim. Hazırım. Şöyle yapsam zaten bozulacak, evet. Çok efektif bozuldu. Video dışında birkaç tane bu tarzda puzzle çözdüm arkadaşlar. O yüzden birazcık profesyonelliğim var ama dediğim gibi puzzle'lar acayip zor olabiliyor. Şimdi bir böyle vardı alt tarafta, bir de üst tarafta vardı. Ama bunlar birbirine nasıl geçecek? Işığı da bozdum ya. Ayarım ayarı gitti hep ya. Vallahi billahi şöyle. Heh. Şu an aşırı sıcak uyarısı veriyor. Bilmiyorum ne olacak. İnşallah kapanmaz kayıt. Acayip canım sıkıldı yani. Sen 3 ay video çekme gel böyle bir şey olsun abi. Uyarı versin yani. Yarım saat, bir saattir bekliyorum burada video çekmek için ya. Canım yandı. Canım yandı. Neyse. Evet abi, ne demiştik? Altta bir tane vardı. Unuttum abi. Bütün tabloyu unuttum şu an, biliyor musun?
Lanet olsun ya. Şöyle mi? Bir dakika. Evet, mesajlar gelmeye devam ediyor. Böyle miydi lan? Yok. Şöyle biraz daha alayım da siz de rahat görün. Şöyle yapsam. Ay böyle yapsam ne olacak? Bu nasıl duracak ki böyle ya? Bak şu an var ya, acayip tadım kaçtı ya. Tadımı kaçırdı yemin ediyorum bu kamera olayı. Şimdi bir daha aynı uyarıyı verirse var ya, çıldırırım, çekmem ben bu videoya, söylüyorum. Neyse abi, konuyu çok şey yapmadan. Şimdi evet, şunu aldım. Bunu aldım. Bir farklılığı mı var acaba diğerlerinden ya? Neyse, ne yapıyorsunuz? Korona günleriniz nasıl geçiyor? Anlatın bakalım, yorumlara yazın. Mutlu musunuz? Bir sıkıntınız, bir ihtiyacınız var mı sevgili arkadaşlar? Böyle gelse. Ama bak bunlar birbirine geçiyor bak. Gördünüz mü? Niye benim elim hep şöyle olsa? Ha, bu sefer arkadan giriş var. Aha. Dur bakayım. Bir dakika. Şöyle ilerleyiz. Olmuyor abi, bu şekilde olacaksa da zaten bu şekilde yapılmıyordur yani. Bu arada daha demin bere taktım, farkındasınızdır. Saçlar o kadar çok uzadı ki. Yani berbere de gitmek istemiyorum açıkçası. Şu korona olayları en azından birazcık daha azalmasını bekliyorum. Güvenmiyorum abi. Zaten evdeyim, evden çalışıyorum bir yandan. Abi şu an aklımdaki bütün görsel gitti yani. Gerçekten tadım kaçtı diyebilirim. Aha. Bak böyle oturdu. Ama şurada bir tane boş, birazcık boşluk var hala. Hepsinde mi öyle acaba? Dur bakayım. Ha. Hepsinde aynı, okey. Böyle kalsa yandan bir tane. Bu arada bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken şeyi biliyorsunuz tatlı çocuklar. Videoya bir like falan atın. Yorum yapın. Abone değilseniz de abone olun. Geçenlerde yine video atmadığım dönemlerde birkaç tane videomu öne çıkarmış YouTube'cuğum. YouTube'a buradan çok teşekkür ediyorum. Video da bayağı iyi izlendi yani. Ama sonrası gelmedi tabii. Ben de video atmadığım için 2-3 aydır. Hüsran. Yani oradan gelen abonelere de buradan selam olsun. Şöyle. Ama abi böyle olsa nasıl duracak ki bu ya? Bir durun arkadaşım ya. Sürekli mesaj geliyor. Abi hiç alakası yok ya. Bir dakika. Tamam. Bir. Şu an aklımda hani resim kalsa... Aa dur. Bir dakika bak. Altta bir tane miydi? Altta bir iki miydi? Ha bunlar durmuyor ama durmuyor. Bunların birbirine geçmesi gerekmiyor mu ya? Yemin ediyorum var ya, puzzle deneyimimi çöpe atacağım şimdi ya. Çocukluğumdan beri yapboz yapıyorum. Yapıp bozuyoruz, yapıp bozuyoruz. O anlamsız ya. Onun ismi niye yapboz acaba ya? Zaten yapıp geliyor. Önce bozup yapıyoruz yani. Boz yap diyeyim. Çok mantıklı geldi bak şu an onu düşününce. Bunu ekşide falan yazın bak. For'da atın ama benim adımı da veririm. Abi burada boşluk kalıyor. Söyleyeceğim şimdi ya. Bak. Şunu değiştirsem.
Tamam bak böyle. 2. Bu arada ne diyeceğimi unuttum şu an. Bu arada dedim ama dur bakayım, böyle koysam. Böyle oldu mesela. Güzel oldu böyle. Hoş oldu. Bu iki parça fazlalık bence. Ha, yıldız işte bak. Görüyor musun? Bak yıldız. Oldu işte abi. Çözdüm bence ben bu işi. Şimdi iki parça daha var. Yani hani kitle öldü tabii. Önceden videolara hayvan gibi yorumlar geliyordu. Ama artık gelmiyor. Neden? Çünkü ben aylarca video atmadım. Neden yaptım bunu? İşte keyfine. İş yorgunluğu, yoğunluk falan. Hikaye aslında. Buraya önem veremedik. En iyi hobimize önem veremedik. Neyse. Yeni bir hobim var artık. Bu böyle mi girecek? Aha. Dur bakayım. Bir dakika. Kutusunda mutusunda görseli yok. Bu arada kutu çok iyiymiş ha. Kutuyu çok beğendim. Şöyle dursun kenarda yine de. Kutu acayip hoşuma gitti. Bu arkadaşların diğer puzzle'ları da böyle. Kutuları çok güzel arkadaşlar. Birkaç tane var elimde. Onların da videosu gelecek. Gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu nasıl girecek buraya? Çocuk adamlar. Elim acıdı bak. Elimi görüyor musun? Bak. Preslendi yemin ediyorum. Şuradan. Aa, bir dakika. Şöyle. Şunu bir aşağıya alsam. Bir dakika. Aha. Aa, yaptım. Dur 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 dur. Aha buldum. Tamam. Aynısının tersini yapacağız şimdi. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ama bunu nasıl geri iteceğim ben? Dur. Allah bozulmasın ne olur. Psikolojimi bozuyor. Bunu var ya, ne yapın biliyor musunuz? Abi alın bu puzzle'lardan birkaç tane. Eve çocuk geliyor ya, yaramaz çocuk. Oyuncak falan istiyor. Annesi geliyor böyle. Ne diyor? Yavrum oyuncak var mı? İşte Berke de oynasın. Kardeş falan yapıyor ya. Abi alacaksın vereceksin bunlardan. Kıvransın orada. O derece yani. Abi girmiyor girmiyor. Yani nasıldı bu şimdi ya? Nere bura? Bura ha için. Ulan şu an beynim yandı biliyor musun? Bak şu an bu şekilde görüyorum ya. Abi acayip karmaşık geliyor şu an. Oğlum daha demin kolaydı. Simetrik her şey. Ya ne yapmıştık? 1 2. Ama bulduk yani. Öyle o şekilde olacak. Tamam, okey abi. Kamera sıcaklık uyarısı vermiyor değil mi? Heh, iyi vermesin. Böyle koysam.
Tamam. Şimdi şunu birazcık aşağıya çekip içine sokmuştuk değil mi? Şu an böyle miydi ya? Ha tamam. Tersten baktım ben. Okey. Tamam. Tamam şimdi abi bak daha demin bir parça çıktı, beynim yandı. Acayip karmaşıklaşıyor bir anda. Bu arada ben bu tarzda ilk defa video çektiğim için elim ayağım farklı yerlere gidiyor. Böyle gidiyor, böyle gidiyor. Buraya doğru gidiyor. Biraz sonra kadrajdan çıkacak. Kusura bakmayın. Alışacağız. Abi bak baskı uyguluyorum yine girmiyor. Tam böyle olmak zorunda bu şu an. Olacaksın. Acayip sinirlendim. Yemin ediyorum var ya, Şanlıurfa'da aşirete döndüm şu anda. Şu mermileri takayım da sonra kayboluyor. 6 tane mermim var zaten. Korona var, mermi alamıyoruz. Evet, geri döndüm. Bu sefer yapıyorum. Tamam, sakinim. Acayip sakinim. Bak elim acıdı abi. Evet şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Böyle aldım. Bak bu iyi. Daha iyi. Siyah miyah ya. Böyle aldık. Değil mi? Evet böyle aldım. Üstünü kapattım. Heh. Şimdi bunu alttan çektim. Tamam. Gir abi. Ha beni yorma bak. Yorma beni. Ne olursun yalvar. Oldu. Oldu oldu. Oldu, çözdük. Yaptım. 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 Sıkıştı. Bitti. Ama bu <laughs> yamuk oldu. Dur. Bunu düzelttikten sonra okey bu. Odaklı kamera. Gördünüz mü? Evet. Bunu çözdük. Şimdi geri kutusuna koyabilirim ve Letgo'da satışa çıkartabilirim. Şaka yapıyorum tabii ki. Bunların hepsini çoluğuma çocuğuma saklayacağım. Bir de eve gelen çoluk çocuk misafir falan olursa annesi geliyor diyor ki bilgisayardan GTA 5 oynat. Vereceğim bu puzzle'ı, çözersen oynarsın diyeceğim. Nasılsa çözemez zaten. Neyse. Evet, puzzle'ımızı tamamladık. Birazcık zor oldu. Birazcık uğraştık. Birazcık böyle sorunlarla boğuştuk ama tamamlamayı başardık. Elim acıyor şu an, yemin ediyorum parmağımın. Yani sağ tarafı acıyor böyle. Tırnak tarafı ağrıyor. Abarttım. Daha fazla bu tarzda videolar gelecek arkadaşlar. Çünkü acayip keyif aldım. Puzzle'ı bozup tekrardan yapmaya çalışırken çok keyifliydi benim için. Umarım sizin için de eğlenceli ve keyifli olmuştur. Daha fazla bu şekilde video istiyorsanız videoya like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.